Sevgili öğrenciler, altıncı sınıf dördüncü ünite Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı konusuyla karşınızdayız. Çocuklar, bu ünitenin ders notlarına videonun açıklama kısmında verdiğim linkten ulaşabilirsiniz. Evet, hemen konumuza başlayalım. Arkadaşlar, cahiliye dönemi diye bir dönem var. E, bu dönem İslam dini gönderilmeden önce yaşanmış, gerçekten çok kötü bir dönem. Şimdi İslam dini gönderilmeden önce e, Arap Yarımadası başta olmak üzere arkadaşlar dünyanın birçok yerinde zulümler, haksızlıklar yaşanıyormuş. Bunlara mesela örnekler verelim şuradan. Zengin ve güçlü olanlar köleleri ve yoksulları eziyorlardı. Kadınlara ve kız çocuklarına değer verilmiyordu. Kan davası ve sınır anlaşmazlıkları yüzünden sık sık savaşlar olurdu. İnsanların, insanların çoğu putlara tapıyorlardı. Bu dönemde şirk, içki, kumar, hırsızlık, tefecilik, falcılık, adaletsizlik, yalan, hile gibi kötü alışkanlıklar çok yaygındı. Tabi Peygamberimiz de bu toplumun bir üyesi, bir ferdi. Bu durumlara çok üzülüyormuş çocuklar. kırklı yaşlarına yaklaşırken de yalnız kalmak ve tefekkür etmek amacıyla, yani düşün, düşünmek amacıyla sık sık Mekke yakınlarındaki Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasına gitmeye başlamış. Bu mağarada yalnız başına günlerce kalıyor, Allah'ın büyüklüğünü düşünüyor, ona ibadet ediyor, toplumun içinde bulunduğu kötü durumu düşünüp üzülüyordu. Bu da üzerinde Hira mağarasının bulunduğu Nur Dağı'nın görseli arkadaşlar. İşte yine bu mağaradayken altı yüz on yılının Ramazan ayında Cebrail meleği peygamberimize Allah'ın ilk vahiylerini getirdi. Peygamber Efendimiz mağarada düşüncelere dalmışken Cebrail meleği geldi ve ona oku dedi. Peygamberimiz korku ve endişe içinde ben okuma bilmem dedi. Cebrail aleyhisselam ikinci kez oku dedi. Peygamberimiz yine ben okuma bilmem dedi. Bunun üzerine Cebrail üçüncü kez aynı isteği tekrarlayınca Peygamberimiz ne okuyayım diye sormuş arkadaşlar. O zaman Cebrail meleği Alak suresinin şu ilk beş ayetini Peygamberimize okumuş arkadaşlar. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı. Oku, insana bilmediklerini öğreten, kalemle yazmayı öğreten Rabbin en büyük kerem sahibidir. Peygamberimiz de kendisine okunan bu ayetleri Cebrail ile birlikte tekrar etti. Böylece Allah'tan ilk vahiyleri ve peygamberlik görevini almış oldu. Peygamber Efendimiz yaşadığı bu olayın verdiği korku içerisinde koşarak evine gitti. Hemen yatağına yatıp eşi Hatice'ye beni örtün, beni örtün dedi. Bir süre dinlenip sakinleştikten sonra başından geçenleri eşine anlattı. Eşi onu korkma, Allah seni hiçbir zaman utandırmaz. Sen hep doğruyu söylersin, eli açık ve cömertsin, fakir ve muhtaçlara yardım eder, misafiri ağırlarsın diyerek teselli etti. Hatice daha sonra onu Tevrat ve İncil hakkında geniş bilgi sahibi olan amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e götürdü.
Tevrat ve İncil'i birinci üniteden hatırlayalım çocuklar. Bunlar Rabbimizin daha önceden e, insanlara gönderdiği iki kutsal kitap. Varaka Peygamber Efendimiz'i dikkatlice dinledikten sonra sen bu ümmetin peygamberi olacaksın. Sana gelen melek Musa'ya gelen melektir. Kavmin sana eziyet edecek ve seni yurdundan çıkaracaklar. Şayet o günlere yetişirsem Allah için sana yardım ederim dedi. Peygamberimize bir müddet vahiy gelmedi. Bir gün Hira mağarasından dönerken yolda Cebrail'i gördü. Korku ve endişeyle evine vardı ve yatağına girip örtündü. Bu sırada Müddessir suresinin ilk ayetleri indirildi. Ey bürünüp sarınan, kalk ve insanları uyar. Sadece Rabbini büyük tanı. Elbiseni tertemiz tut. Kötü şeyleri terk et. İşte bu ayetlerin gönderilmesinin ardından Peygamber Efendimiz tebliğ vazifesine başladı. Önce en yakınlarından başlayarak çevresindekilere İslam dinini ve kendisinin Allah'ın Resulü olduğunu tebliğ etmeye başladı. Ona ilk inananlar ise eşi Hazreti Hatice, yakın arkadaşı Hazreti Ebubekir, amcasını, amcası Ebu Talip'in oğlu Hazreti Ali ve azat ettiği yani serbest bıraktığı kölesi Hazreti Zeyd oldu. Çocuklar, Peygamberimiz İslam davetini üç yıl boyunca gizli bir şekilde yaptı. Bu sürede Müslümanların sayısı kırka ulaşmıştı. Peygamberliğin üçüncü yılında Cebrail meleği tekrar vahiy getirdi. Bu vahiyde Allah şöyle buyuruyordu. Sana emrolunanı açıkça söyle ve ortak koşanlardan yüz çevir. Bu emir üzerine Peygamberimiz insanları açıkça İslam dinine çağırmaya başladı. Artık üç yıl süren gizlilik dönemi bitmişti. Bir gün Peygamberimiz Safa tepesine çıkarak insanlara şöyle seslendi. Ey Kureyşliler! Size şu tepenin arkasında bir düşman var. Şimdi size saldıracak desem bana inanır mısınız? Orada bulunanlar, evet inanırız çünkü senin daha önce hiç yalan söylediğini duymadık dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz, o halde ben size önümüzde şiddetli bir azap günü bulunduğunu, Allah'a kulluk etmeyenlerin bu büyük azaba uğrayacaklarını haber veriyorum. Yemin ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ben de Allah'ın size ve bütün insanlara gönderdiği peygamberiyim. Bunları söyleyerek Kureyşlileri ve orada bulunanları Müslüman olmaya çağırdı Peygamberimiz. Amcası Ebu Leheb onun bu davetine ilk karşı çıkanlardan birisiydi. Bizi bunun için mi çağırdın diyerek kaba ve kırıcı sözler söyledi. Bu çağrı sonrasında ve Peygamberimizin çabalarıyla İslamiyet Mekke'de yayılmaya başladı. Tabii bu durum Mek e, Mekkelileri rahatsız etti arkadaşlar. Özellikle Mekke'nin ileri gelenlerini, zenginlerini rahatsız etti. Peygamber Efendimiz kutsal davetinde insanların Allah'a yönelmesini, putlara tapmaktan vazgeçmelerini istiyordu. Putperestliğin ortadan kalkması demek ise e, bu Mekke'nin ileri gelen zenginlerinin ekonomik olarak çöküntüye uğraması, gelir kaynaklarının kesilmesi demekti.
Bunun üzerine öncelikle Hazreti Muhammed'e makam, mevki, para teklif ederek onu İslam davetinden vazgeçirmeye çalıştılar. Peygamberimiz kabul etmedi. Hatta Mekkelilerin makam, mevki, para ve benzeri teklifleri karşısında onlara şu net cevabı verdi arkadaşlar. Güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler yine de davamdan vazgeçmem. Bunun üzerine Mekkeli müşrikler İslam'ın yayılmasını önlemek için yalan ve iftiraya başvurdular. Peygamberimizle ve Müslümanlarla alay ettiler. Sonuç vermeyince kimsesiz ve fakir Müslümanlara ağır eziyetler, işkenceler yapmaya başladılar. Onlarla alışverişi kestiler, boykot uyguladılar, şehirden dışladılar. Mekkeli müşriklerin işkence ve baskıları dayanılmaz hale gelince Müslümanlardan bir grup Cafer-i Tayyar başkanlığında Habeşistan'a göç etti. Çocuklar, Habeşistan e, Arap Yarımadası'nın batısında ve güneybatısında bulunan topraklar. Günümüzde buralarda Etiyopya ve Sudan devletleri var. Arada Kızıldeniz var gördüğünüz gibi. Bu arada Peygamber Efendimiz peygamberliğin onuncu yılında en büyük destekçi, destekçilerinden olan amcası Ebu Talip ile eşi Hazreti Hatice'yi kaybetti. Bu iki değerli insanın vefatı dolayısıyla Peygamberimiz çok üzüldü ve bu seneye Hüzün Yılı adı verildi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her türlü olumsuzluğa rağmen İslam dinini tebliğ etmeye, yani insanlara anlatmaya, açıklamaya devam ediyordu. altı yüz yirmi yılında Taif'e giderek oradaki insanları Allah'ın dinine çağırmak istedi. Ancak Taifliler ona çok kötü davrandılar, taşlayarak şehirden kovdular. Hemen haritadan Taif'i de göstereyim size. Mekke'nin gördüğünüz gibi doğusunda bulunan bir şehir. Mekke'ye mesafesi ise yaklaşık seksen beş doksan kilometre veya hadi yüz olsun, o civarda bir mesafesi var. Peygamberimiz bütün bu olumsuzluklara rağmen yine de Allah tarafından kendisine verilen görevi yapmaya devam ediyordu. Ee, şehir dışından, sadece Mekkelilere değil de şehir dışından gelen yabancılara da İslam dinini anlatıyordu arkadaşlar. Peygamberliğin on birinci yılında hac görevi için Medine'den gelen altı kişiyle Mekke'nin Akabe bölgesinde görüşüp onları Müslüman olmaya çağırdı. Onlar da bu daveti kabul edip Müslüman oldular. Ayrıca ertesi yıl aynı yerde görüşmek üzere sözleşip Medine'ye döndüler. Bu insanlar Medine'ye gittiklerinde oranın halkına İslam dinini anlattılar ve birçok kişinin Müslüman olmalarını, olmalarını sağladılar. Bir sonraki yıl daha kalabalık bir grupla Mekke'ye gelip Peygamberimize bağlılıklarını bildirdiler. Çocuklar, Peygamberimizin Medinelilerle yaptığı bu iki görüşmeye Akabe biatları deniyor.
Medineliler bu görüşmelerde Peygamberimizin ve Müslümanların Mekke'de uğradıkları eziyetleri, işkenceleri, e, baskıları görüp onları Medine'ye davet ediyorlar. Medine'de Hazreti Muhammed'i ve Mekke'den gelen Müslümanları her şartta, her durumda koruyacaklarına söz veriyorlar. Bunun üzerine Peygamberimiz isteyen Müslümanların Medine'ye göçebileceklerini söylüyor ve bazı Müslümanlar Medine'ye göç etmeye başlıyorlar arkadaşlar. Tabii bu durum Medine'de İslamiyet'in hızla yayılmaya başlamasının sonucunu doğuruyor. Akabe biatlarından sonra Müslümanların çoğu gizlice Medine'ye göç ettiler. Geride ise Peygamber Efendimiz, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali ve birkaç Müslüman kalmıştı. Hicret haberini duyan müşrikler İslam'ın yayılmasının önüne geçemeyeceklerini anlayınca Peygamberimizi öldürmeye karar verdiler. Gece Peygamberimizin evinin etrafını sarıp beklemeye başladılar. Sabah olup da Hazreti Muhammed hala evden çıkmayınca eve girdiler ve evde sadece Hazreti Ali'yi buldular. Hazreti Ali o zamanlar daha çocuktu. Aslında suikastçılar evin dışında Peygamberimizi öldürmek için beklerlerken Peygamberimiz Allah'ın yardımıyla onları hiç görünmeden yanlarından geçip aralarından hatta geçip gitmiş, Hazreti Ebubekir ile hicret yolculuğuna başlamıştı. Hazreti Ali ise Peygamberimizin bıraktığı emanetleri sahiplerine verdikten sonra yola çıktı ve Medine yakınlarındaki Kuba köyünde onlara yetişti. Peygamberimiz ve beraberindekiler yirmi dört Eylül altı yüz yirmi iki tarihinde Medine'ye vardılar. Burada Eylül'ün E'sini küçük yazmışız. Belirli bir tarih bildiren ay isimleri büyük yazılırdı. Neyse, Türkçe dersini bırakıyoruz. Bu arada kanalımızda Türkçe videolarını da bulabilirsiniz çocuklar. Konumuza devam edelim. edelim. yirmi dört Eylül altı yüz yirmi iki tarihinde Peygamberimiz beraberindekilerle Medine'ye varınca Medineliler onları büyük bir sevinçle karşıladı. Çocuklar, Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicretinin İslam tarihinde çok önemli sonuçları oldu. Kısaca bunlara göz atalım. yirmi üç yıllık peygamberliğin Mekke dönemi sona ermiş, Medine dönemi başlamıştır. Müslümanlar Mekkeli müşriklerin baskılarından kurtulmuşlardır. Peygamberimiz Medine'de İslam'ı anlatabileceği özgür bir ortama kavuştu ve İslam dini daha hızlı yayıldı. Bu kentin Yesrib olan adı Medine olarak değişmiştir. Bakın, Medine'nin eski adı aslında Yesrib, daha sonra peygamber şehri anlamına gelen Medine olarak değişiyor hicretten sonra. Hicret, Hazreti Ömer zamanında hicri takvimin başlangıcı olarak kabul edilmiştir. Bu arada konuyla ilgili iki kavramımız var. Bunlardan bahsedeyim size. Bu hicret olayında çocuklar, Mekke'den Medine'ye göç eden Mekkeli Müslümanlara muhacir denir. Göç edenler anlam, göç eden anlamında. Onlara yardım eden Medinelilere ise ensar denir.
Bu olaydan sonra peygamberliğin Medine dönemi başlamış oldu. Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ettiğinde ilk önce bir mescit yaptırdı arkadaşlar. Bu mescide Mescid-i Nebi adı verildi. Burası sadece namaz kılınan bir yer olmayıp çok amaçlı bir kurum görevi görüyordu. Burası da Mescid-i Nebi'nin günümüzdeki hali arkadaşlar. Şimdi şurada burası sadece namaz kılınan bir yer olmayıp çok amaçlı bir kurum görevi görüyordu dedik. Ben size bu bağlamda Mescid-i Nebi'nin e, işlevlerinden bahsedeyim. Mesela Peygamberimiz her fırsatta, her fırsatta Müslümanları burada toplayıp onlara İslam'ın ilkelerini anlatıyormuş. Ayrıca Medine dışından gelen misafirleri, yabancı ülke temsilcilerini burada ağırlıyor, onları da İslam'a davet ediyormuş. Özellikle namazlardan sonra bir müddet mescitte kalıp Müslümanlara nasihat ediyormuş. Onlarla e, dertleşip konuşuyormuş. Bunun yanında Peygamberimiz Mescid-i Nebi'nin bitişiğine Suffe adı verilen odalar yaptırmış çocuklar. Bu Suffe İslam tarihinin ilk yatılı okuludur. Burada yoksul, kimsesiz, yetim kişiler barınırmış. Peygamberimiz bizzat onlara öğretmenlik yapmış. Peygamber Efendimiz onları birer İslam alimi olarak yetiştirip başka şehirlere, topluluklara Müslümanlığı anlatmak için göndermiş. Hatta ilerleyen zamanlarda buradan yetişen kişileri e, yabancı devletlerin e, hükümdarlarına, krallarına göndermiş. E, bunlar vasıtasıyla o insanlara İslam dinini anlatmış. Çünkü bu suffe, suffede okuyan talebeler e, yabancı dilde görüyormuş arkadaşlar. Yabancı dil, o zamanki e, Arap devletinin komşuları olan Bizanslıların, e, Farisilerin, yani günümüzdeki İranlıların atalarına Farisi denir. Ondan sonra Mısırlıların dillerini de öğreniyorlarmış. Çocuklar, Peygamberimiz Medine'ye geldikten sonra bu şehirde e, yaşayan insanlar ve farklı e, din grupları arasında toplumsal barışın sağlanması için bazı çalışmalar da yapmış. Mesela Mekke'den gelen muhacirlerden her birini Medineli Ensardan biriyle kardeş ilan etmiş. Kendisini de Hazreti Ali'yi kardeş seçmiş. Yıllardır birbirleriyle çatışma halinde olan Evs ve Hazreç kabilelerini barıştırmış. Bir de Medine Sözleşmesi adında bir anlaşma yapmış. Bu anlaşmayı kimlerle yapmış? Medine'de yaşayan tüm dini gruplarla, yani Müslümanlar, müşrik Arap kabileleri, Yahudiler. Bu anlaşmaya göre herkes Medine'yi dış saldırılara karşı beraberce savunacak, Medine'de özgür bir ortam olacaktı. Tabii tüm bu durumlar Mekkelileri endişelendiriyor. İslam dini Medine'de hızla yayılmış. Ondan sonra Müslümanlar burada güçlenmeye başlamışlar, özgür bir ortam bulmuşlar. Bu durumdan Mekkeliler endişelenmişler. Çünkü bir gün Müslümanların Mekke'yi ele geçirmelerinden korkmuşlar. Müslümanların güçlenmelerini önlemek için de hazırlık yapmaya başlamışlar.
Mekkeliler hicretten sonra Müslümanların Mekke'de geride kalan eşyalarını yağmaladılar. Bunun üzerine Peygamberimiz Medine'den geçmesi planlanan bir Mekke kervanının yolunu kesmeye karar verdi. Bu haberi alan Mekkeli müşrikler bir ordu hazırladılar ve Medine'ye doğru yola çıktılar. Müslümanlar üç yüz kadar, Mekkeliler ise bin kadardı. Müslümanlar ile Mekkeli müşrikler altı yüz yirmi dört yılında Bedir kuyuları yanında karşılaştılar ve savaşı Müslümanlar kazandı. Peygamberimiz Bedir Savaşı'nda esir aldığı müşrikleri, bakın burası önemli, her biri on Müslümana okuma yazma öğretmek şartıyla serbest bıraktı. Evet, bu Bedir Savaşı e, Müslümanlarla Mekkeli müşriklerin ilk karşılaşmalarıydı ve Müslümanların net bir zaferiyle sonuçlandı. Mekkeli müşrikler Bedir'in intikamını almak amacıyla altı yüz yirmi beş yılında Medine'ye doğru üç bin kişilik bir orduyla harekete geçtiler. Peygamberimiz onları yedi yüz kişilik İslam ordusuyla Uhud'da karşıladı. Hz. Muhammed kritik bir yer olan Uhud Dağı eteklerine elli okçu yerleştirdi ve onlara asla yerinizi terk etmeyin dedi. Savaşın ilk aşamasında Müslümanlar müşrikleri bozguna uğratınca okçular savaşı kazandık diye yerlerini terk ettiler. Bu durumu fırsat bilen düşman atlı birlikleri dağın arkasından dolanıp Müslümanları araya sıkıştırdılar. Bu savaşta müşrikler yirmi üç ölü, Müslümanlar yetmiş şehit verdi. Peygamberimizin amcası Hazreti Hamza da şehitler arasındaydı. Hatta Peygamber Efendimiz de bu savaşta yaralandı. Bu savaşta okçuların yerlerini terk etmeleri Peygamberimizin sözüne uymanın ne kadar önemli olduğu konusunda Müslümanlara bir ders oldu. Uhud Savaşı'nda istediklerini tam olarak elde edemeyen Mekkeli müşrikler yaklaşık on iki bin kişilik bir orduyla altı yüz yirmi yedi yılında tekrar Medine'ye doğru yola çıktılar. Bunu haber alan Peygamberimiz arkadaşlarıyla durumu görüşüp savunma amacıyla Medine şehrinin etrafına geniş ve derin bir hendek kazdırdı. Hendeği görünce şaşıran müşrikler yaklaşık bir ay kuşatma yaptılar. Sonunda askerin morali kırıldı ve müşrikler Mekke'ye dönmek zorunda kaldılar. Bu savaştan sonra Mekkeliler bir daha Müslümanlara saldırma cesaretini gösteremediler. Peygamberimiz hicretin altıncı yılında Kabe'yi ziyaret etmek amacıyla bin beş yüz Müslümanla Medine'den yola çıktı. Bunu haber alan müşrikler onları engellemeye çalıştılar. Bunun üzerine Hudeybiye denilen yerde iki taraf arasında bir anlaşma imzalandı. Hudeybiye Anlaşması Mekkelilerin Müslümanları resmen tanıdıkları ilk anlaşma oldu. Bu anlaşma, bu anlaşmayla sağlanan barış ortamında birçok Arap kabilesi Müslüman oldu. Ayrıca Peygamberimiz Bizans, İran, Mısır ve Habeşistan ülkelerinin hükümdarlarına elçilerle İslam'a davet mektupları yolladı. İşte biraz önce de söylediğimiz gibi bu elçilerden bazıları Suffe'de yetişen, orada eğitim öğrenim gören kişilerdi.
Bu Hudeybiye Anlaşması'nın bazı maddeleri de şöyleydi arkadaşlar. Müslümanlar Kabe'yi ancak ertesi yıl ziyaret edebilecekler. Orada, yalnız orada üç günden fazla kalamayacaklardı. İki taraf birbiriyle on yıl savaşmayacaktı. Mekkeli bir kimse İslam'ı kabul edip Medine'ye sığınırsa iade edilecek, Medineli bir Müslüman Mekke'ye sığınırsa geri verilmeyecekti. Hudeybiye Anlaşması'ndan iki yıl sonra Mekkeli müşrikler anlaşmayı bozdular. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Mekke'yi fethetmek üzere on bin kişilik bir orduyla yola çıktı. Müşrikler karşı koymadan ve önemli bir çatışma olmadan Mekke altı yüz otuz yılında Müslümanlar tarafından fethedildi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'yi putlardan temizletti ve orada Allah'a şükür için namaz kıldı. Ardından Mekkelilere bir konuşma yaptı. Artık düşmanlıkların, kavgaların sona erdiğini, gerçek üstünlüğün takvada olduğunu söyleyip genel af ilan etti ve herkesi bağışladı. Bu tutum karşısında Mekkelilerin büyük bir kısmı İslam'ı kabul etti. Çocuklar, Peygamber Efendimiz altı yüz otuz iki yılında beraberindeki yüz binden fazla Müslümanla hac ziyareti için Mekke'ye gitti. Hep birlikte hac görevlerini yerine getirdiler. Hazreti Muhammed daha sonra Arafat'ta toplanan Müslümanlara bir konuşma yaptı. Peygamberimizin bu hac ziyaretine veda haccı, Arafat'ta yaptığı konuşmaya da veda hutbesi denir. Veda hutbesinde vurgulanan konular İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ndeki maddelerle büyük oranda benzerlik gösterir. Ancak bakın buraya dikkat edin, veda hutbesi İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nden yaklaşık bin dört yüz yıl önce söylenmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veda haccından sonra Medine'ye döndü ve bir müddet sonra hastalandı. Rahatsızlığı iyice artınca mescide çıkamaz duruma geldi ve Hazreti Ebubekir'e namazları kıldırmasını söyledi. Peygamber Efendimiz sekiz Haziran altı yüz otuz iki tarihinde altmış üç yaşındayken Medine'de vefat etti. Hazreti Muhammed'in vefatı herkesi derinden üzdü. Hazreti Ömer'in de aralarında olduğu bazı sahabiler onun vefat ettiğini kabullenmekte zorlandılar. Müslümanlar ne yapacaklarını bilemez haldeyken Hazreti Ebubekir geldi ve bir konuşma yaparak onları sakinleştirdi. Hatta konuşmasında şöyle demiş: Ey insanlar! Muhammed'e tapan bilsin ki o ölmüştür. Allah'a inanan bilsin ki Allah bakidir. Asla ölmez. Müslümanlar Resulullah'ın vefat ettiği odaya girerek onun cenaze namazını kıldılar. Peygamberimizin yıkanması ve defin işini Hazreti Ali ile birlikte bazı sahabeler yaptılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği Hazreti Ayşe'nin odasına defnedildi. Mescid-i Nebi'de sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in mübarek mezarının bulunduğu bölüme tertemiz bahçe anlamında Ravza-i Mutahhara denir. Evet sevgili çocuklar, dördüncü ünite konu anlatımımız burada bitti.
Öğrendiğiniz bilgileri pekiştirmek için artık elinizdeki kaynaklardan test çözün. Özellikle de Milli Eğitim'in kazanım testlerini ve beceri temelli sorularını çözmeyi unutmayın. Unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.